Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte nasıl roket yapılır onu göstereceğim. Haydi bir dakika. 1, 2, 3, dördüncü blok. Evet, böyle bir şey yapıyoruz. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Bir dakika, pardon. Evet, böyle aynı şeyde olacak. Aynı hizada olması lazım. Böyle böyle. Bir de şöyle yapıyoruz. Bu şekil yapıyoruz. Bu şekil bir şey olması lazım. Şu en altına böyle koyuyoruz. Buraya bunu koyuyoruz. İki tane. Bu tarafa böyle geçiyoruz. Bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya yapacağım. Tam bir ya. Şuraya gözlemci, içeri de gözlemci. Eşyalar da elmas bloğu, balçık, gözlemci, bir de yapışkanlı piston. Allah. Tamam. Böyle yaptıktan sonra en üstüne bir tane bir elmas bloğu. Şu en ortaya da bir tane elmas bloğu. Bir dakika. Uçtu. Ya bak gidiyor. Durunca altına koyun. Ama çok kötü gidiyor ya. Sizinki daha güzel gider. Ben de üstüne. Arkadaşlar ben güzel yapamadım. Siz güzel yaparsınız. Bay bay.